Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Roblox'ta yüzme yarışı oynayacağız arkadaşlar. Bugün yüzme yarışında bakın böyle bu yetmiş beş akışçı var. Burada iki K nerd var. Burada da sekiz K boss var. Burada da on sekiz K boxer var. Böyle yüzeceğiz arkadaşlar bunlarla. Ama önce kas yapmamız lazım. Böyle bir zombi bir şeyiz yani. Şimdi böyle kas yapalım. Böyle şimdi dokunuyoruz. Şöyle dokunalım. Evet. Deli gibi basıyorum. Deli gibi. Evet, bas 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 bas. Klavyeyi kuruyorum şu anda. Bas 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 bas. Çıktım yanlıştı, dur. Evet, bas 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 bas. Bas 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 bas. Bas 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 bas, tamam. Yeter bu kadar. Şimdi beş yüz K'yı geçmedi. beş yüzü. Şurada şimdi çalışalım bir de. Çalış çalış çalış. Şimdi kol kol güçlerimiz artıyor. Art art art. Ay, elim yoruldu valla. Hadi hadi hadi. Bu da en az bir şey olsun. Bas. Ay, elim yoruldu. Anam, basamıyorum artık, yeter. iki yüz yeter mi? Tamam, üç yüz yeter. Vallahi yordum ya. Şimdi biraz şey çalışalım, yine elimiz yorulacak. Koş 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 koş. Koş.
Yarış.
Muhammed, kılıcım kıracağım bak. Bağırıp durma diyorum sana.
Hadi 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 koş. İyice güçlenmemiz lazım. Burada Muhammed Roblox kanalına abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bu kanalda düzenli olarak Roblox videoları gelecek arkadaşlar. Bakalım şimdi kaç oldu gücümüz. Şu an biz newbie'yiz. Yani yeni başlamışız. Yeni başlamışız biz kardeşim. Biz proyuz oğlum, proyuz. Bas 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 bas. Tamam, üç yüz olsun, bunu çıkacağım. Tamam, üç yüz oldu, çıkayım. Şimdi ben kaç olmuşum? Şununla bir yarışayım bakayım. Oto yarış diyor burada, bilmem ne diyor. Neyse yarışırım bakalım. Bas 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 bas. Evet, biz yendik herhalde. Kim yendi? Biz yendik değil mi? Evet, biz yenmişiz. Bir bakalım bununla yarışalım. Bununla ne diyor bakayım. Daha fazla çalışmalı mıyız? Aa, biraz daha çalışmamız lazım. Yok be. Yok, bu hızlı. Tamam, çık. Niye iki saat bekliyorum? Gücümüz kaç öğrenmedik. Neyse. on beş kumumuz var. Bir yumurta açalım. Açılma diyor. Eğil açalım. Tamam, bakalım ne çıkıyor. Kö- köpek mi? Ha, köpek. Ama sıradan çıktı ama. Bir tane açamıyoruz mu? Neyse, açamıyoruz. Şimdi köpeklik takılı mı? Takılıymış. Takılı. Çık. Şimdi bu bize kaç getiriyor? Şununla bir çalışalım. Oo, iki buçuk getiriyor. Güzel. Ama iki buçuk az değil mi ya? Neyse. Şöyle beş yüz olsun. Diğerine geçeceğim çünkü. Şöyle bir şey gibi. Şöyle ne diyorlar? Yani göğüs gücümüz sen şimdi beş yüz. Şöyle bir gücümüz şey olsun. Göğüs, göğüs bin olsun. Heh, çalış. Yedi buçuk artıyor. Çok iyi. Yedi buçuk çok iyi.
Çabuk bin oluyor baksana. Binde biraz zorlanıyor tabii. Şöyle bir bin, bin beş K olsun. Ay yoruldum be. Elimde ötekilerde çalışayım. Şöyle elimi biraz dinlendireyim tamam. Şunlardan da çalışayım. Bin falan yapayım. Bas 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 bas. O da iki buçuk atıyor. Aynı aynı. Hadi hadi ol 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 ol. beş yüz ol. Evet oldu. Öbürküne geçelim. Bu da bin olsun. Sonra bir cepse geçeceğim. Kola geçeceğim. Hadi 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 hadi. Lan dur basamıyorum. Elim yoruldu tabii basamıyorum. Hadi hadi kaç K oldu? yirmi beş K olsun. Tamam oldu. Şimdi şeyimizi yapalım. Bunu yapalım. Bunumuzu yapalım. Burada arkadaşlar e, hız, yorumlara Muhammed, yorumlara hızlı Muhammed yazana bedava kart göndereceğim arkadaşlar. Sadece yorumlara hızlı Muhammed yazın. Ben de size kart göndereyim. Hadi bakalım. Hadi burada beş yüz oldu. Tamam öbürküne geçelim şimdi. Elim yordu be. Hadi hadi. Bu da bin oluyor. Az kaldı.
Islak yere oturduysa.
Evet bin oluyor.
Islak yere oturmuş ıslak yere. Nereye oturdun kadar? Nereye ısladın yine oturdun?
Tamam.
Geçme bir yere.
Tamam. Aslında otomatik de şey yapıyor.
Dur burada gitme bir yere. Nereye ısladın yine öyle?
Bunu durdurmuş. Oy kastı olmuşuz.
Her tarafı mahvettin ya. Biz oturuyoruz oraya.
Günlük sandığımızı açalım.
Aman buraya
Ha, gruba katılmak lazım.
Allah Allah. Niçin suduk ettiyiz ben?
Yarışalım şöyle.
Kalk.
Evet çok rahat iniyoruz bunu.
Evet, dört nokta yedi K hızlanmışız. Çok iyi. Yendik, ne oldu lan? Oy. on beş kazanma da aldık. sekiz K yenebiliyoruz mu acaba? Bir bakayım. Bence yenemeyiz ama.
Böyle bir kadar gitme diyor.
Yok, yenmiyoruz.
Ne böyle nasıl?
Yenemiyoruz. Yok. Zor, zor yani. Zor yetişmiyoruz. Ah, zor. Ne seviniyorum lan. Yeneceğiz seni. Biraz daha kaslarım. Şöyle basalım basalım. Birkaç beş K olsun ama beş K'da zor. Hadi bakalım. Biz niye yumurta açmıyoruz? Mal mıyız biz? Niye yumurta açmıyoruz? Açarım bir yumurta.
Burada
Açmıyoruz. on beş zaferimiz var. Açalım bakalım. Ayı gelsin ya. Ya yine mi köpek geldi ya? Köpek geldi yine. Nefret ediyorum bu köpekten. Yeter, köpek gelmesin artık. Köpek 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 köpek. Neyse, bir tane daha çalışalım bakalım. Hadi çalış bakalım. dört dört geliyor. Güzel geliyor yalnız. Ha, sekiz sekiz geliyor bir de. Ha, bu kırmızı çizgi var ya. Eksi üç o geliyor. Çarpı üç. Ama bizim yavaş artıyor bu. Niye böyle oldu acaba? Dur bakayım. Dur şöyle. Biz zaferlerde biraz şey kazanalım. Şöyle bununla yarışalım bir. Zafer kazanalım bununla. Bize zaten yetişimi otomatik yapsak da olur. Oo, geride ya. Bu ücreti kadar. Tamam. Yarıştık, kazandık. Hadi buraları geç. Sevinmeyi geç. Şimdi on beş zaferimiz oldu. Bir tane daha yumurta açalım. Bak lütfen köpek daha iyi bir şey gelsin. Yani köpeği yanlış yaptık. Bu çıkmasın yani. Ya da çıksın ya. Hayvancıya yazık.
Ne çıktı? Domuz. Oh be, domuz çıktı. Oo, yüzde on beşlik çıkmış. Çok iyi. Domuz da iyi. Sonunda be. Kollardan çalışalım. Kollarımız bir beş K olsun. O altı nokta beş artıyor. Çok iyi. Aa, kollarımız güçleniyor kardeşim. Kardeşim bizim kollarımız iyidir abi. Hadi hadi çalış çalış çalış. Çalış abi. Böyle olmuyordur. Bırakmayalım. Ama bizim beş K zor yani. Vallahi zor. Biz niye bununla çalışıyoruz aga? Lan biz beş yüzde çalışalım ya. Benim kafa gerçekten gitti abi. Abi bizim kafa gitti. on dokuz buçuk veriyor. on dokuz buçuk. Çok iyi. Beşliye de geçtik. Oha, kollarımıza ne oldu şimdi? Şununla bir çalışalım. Abi boss diyordun da bakalım. Hadi hadi hadi. Çok farklı. Ay hadi. Hadi yeneceğiz. Yeniyoruz. Yeniyoruz. Vallahi yeniyoruz. Hadi görüşürüz. Ben yendim. Yes be. Son anda yendim ha. Seviniyoruz bak ne oldu lan ezik. Neyse o zaman bugünkü videomuz bu kadar olsun arkadaşlar. Bu boksörü yenemedik ama bunu da sonraki bölümlerde eğer bunun devamını istiyorsanız evde de çekebilirim arkadaşlar. Burada yeni dünyalar da var, sonraki dünya. O zaman sizi seviyorum arkadaşlar. Daha fazla Roblox videosu için kanalımıza abone olmayı unutmayın. O zaman görüşürüz ve bay bay.